Evet arkadaşlar, bugünkü cihazımız e, Zotac G T X bin elli
T I'ymiş lan o.
bin elli Ti.
Hmm.
E, dört gigabaytlık versiyon. Kartta görüntü yok. Şimdi e, teste alacağız. Ondan sonra test sonucuna göre işlemlerimize devam edeceğiz.
Görüntü gelmediğinde bir bakalım. Görüntü gelmiyor mu? Geliyor mu?
Şöyle gösterelim. Görüntü var mı yok mu?
Hazır sesi bir gelsin bekle. Şunu bir tane şarj aleti lazım. Şimdi bunda sinyal hatası veriyor, tamam mı? Yani sinyal yok yazacak yani. Görüntü atmaya çalışacak ama atamayacak. Aynı bu şekilde bak. Işığını yaktı fakat görüntü atamıyor. Bu sorun tamamıyla kartın ee, çipini gördüğünü fakat RAM'lerini göremedi veya RAM'lerde arıza olduğunu tespiti. Şimdi biz kapatacağız tekrar.
Şu anda test flash'ımızı takıyoruz.
Burada bizim V RAM için ayarladığımız, içine Linux olarak yazdığımız bir program. Ee, kart direkt teste girecek bu şekilde. En son test bittikten sonra kart kendini kapatacak.
Evet, şu anda kapattı.
Şimdi test flash'ını alıyoruz.
<clears throat> Testimiz bitti. Test flash'ımızı alıyoruz.
Artık.
Şimdi şuradan sistemimize.
Şimdi buradan flash açtık. Report dosyası var gördüğünüz gibi. Report dosyasını getirdim şöyle. A bir RAM'i arızalı gözüküyor. Write errors diyor. Yazamıyor yani içine. A bir RAM'ini. Bu A bir RAM'ini değiştireceğiz direkt. Diğerlerinde bir şey yok zaten. Şimdi kartı sökelim. Değil mi?
Evet, ondan sonra videoya devam ederiz.
Direkt değiştirelim.
Evet, şimdi kartı masamıza aldık.
Sökelim mi?
Sökelim bakalım.
Video çektiğimiz için insanlar görsün diye yavaş yapıyoruz. Yani yavaş derken
Zaten bu kartlar mobil işlemci dediğimiz,
daha küçücük bir işlemcisi var zaten.
aynen küçücük bir işlemcisi var.
Şimdi A bir dediğimiz RAM. Bak bu RAM e, Samsung'muş bunun V RAM'i.
Şundan detay vereyim. Hı.
Normalde A M D'de A sıfır A bir diye gider. Bunda A bir bu. E, A bir A sıfır diye gider.
Ya yeter ya. Yeter ya. Allah aşkına ya. Ne yapıyorsun ya? Çocuklar biz bunları anlattık. Bunları biz burada küpayla anlattık, kalemle anlattık. Bu masayla, aytenle anlattık. Dolmuşçuyla, davulcuyla, zurnacıyla anlattık. Yeter ya. İnsanın bilinç altını üstü.
Biz bu RAM'i sökeceğiz. Flux'ta direkt sökelim.
Şöyle ben de detaya koyayım kamerayı.
Lux biraz çok sürdük ama olsun, önemli değil. Şunu bir ağzını değiştirek. Bu RAM'le zaten daha önce mıncıklaşmışlar gibi, değil mi?
Evet. Bütün RAM'lerin ayakları iyiydi. Bu bir fazla oturmuştu. Biz tabii daha öncesinden kartı açtık. Bir şöyle bir baktık. Durum ne? Ne yapabiliriz diye.
Çok oynanmışsa zaten elime bile almıyorum da. <clears throat> Burayı biraz yüz yirmi yapalım. Buna Samsung RAM takacağız. Bu RAM'lerin tanesi bu arada bakıyorum. G seksen. Yani G seksen dediği zaman bir gigabayt oluyor. G kırk dediği zaman burada beş yüz on iki megabayt oluyor. Bu bir gigabayt bir RAM. dört gigabayt.
dört tane bir gigabaytlık RAM'imiz var.
Evet. dört gigabayt oluyor.
Every time I see a glimpse of your good side, I start wondering how I could.
Getirdim abi. Şarj yaptım abi.
Ne? Format mı?
Aynen format.
Tamam canım, halledelim.
Ne zaman hallolur? Parayı şimdi
Abim bir telefon numarası
Bir saat sen aynen.
verdim.
verdin mi? Ee, tamam, bitince direkt ararız. Parayı da en son bittikten sonra, tamam mı abicim benim?
beş yüz beş yüz.
Cihaz sıfır değil değil mi? Firdaus değil değil mi?
Yo değil.
Tamam.
otuz dört yedi yüz iki otuz dört on dört.
Şimdi burayı temizledik. Oraya bir tane şurada bir kapasitör ee, gitti. Onu ekleriz zaten. O önemli değil fazla. Biraz pamuk alalım.
üç yüz lira demişsiniz değil mi?
Evet abicim.
Kolay gelsin.
Evet, pamuğu aldık.
Evet şu anda.
Buraya bir kapasitör ekleyeceğiz. Ha. Unutma bak şuraya.
Tamam.
Eklemesek de olur da ekleyelim yani, anladın mı? Bu biraz daha yani sinyallerin daha net gitmesini sağlıyor zaten.
Tamamdır.
Şu an tertemiz yapacağız burayı. En son yine kartı temizleyeceğiz tabi. Tamam, şimdi bunu kenara ayırabiliriz bu kartı. Refurbished takacağız. SAM sekiz. Refurbished K dört G seksen var mı? K dört G seksen.
Bu arada ben size çıkan RAM'i göstereyim. Çıkan RAM'imiz bu.
Dur. Başka bir RAM takalım.
Hı, bunu takalım. Refurbished. Yine çeksin. Şunu takalım.
Takacağımız RAM'imiz de bu.
Refurbished yani e, yenilenmiş oluyor. Şimdi biz bunu toplamı tekrar edeceğiz. Bunu. Bu çıkan RAM. Çıkan RAM'i göster.
Çıkan RAM'i gösterdim.
Tamam.
Şimdi bunu temizleyeceğiz. Güzelce. Ondan sonra tekrardan G T X bin elli Ti'mizin içine koyacağız.
Aynen öyle.
Bu G T X bin ellilerin, bin elli Ti'lerin bir kroniği var mı abi? Sürekli şey yaptığı.
Ya kroniği yok da yani. Bu kartlar zaten basit kartlar. Ee, bunlar bakımsız kullanıyorlar, tamam mı? Bakımsız kullanınca yani çipleri soğuğa düşüyor yani.
Hı hı.
Soğuk lehime düşüyor. Olay böyle. Saçma sapan yerlere gidiyorlar sonra. Saçma sapan yerlere saçma sapan işlemler oluyor. Kureni bu aslında. Saçma sapan yerlere gitmesi kartların sürekli.
Evet.
I set myself on fire just to keep you warm. Bending my head was so tired, but what have we become?
Tamam mı?
Evet, şimdi RAM'imizi tekrardan yerine oturtacağız.
En son şey kapasitörü takalım.
Evet. Ondan sonra kapasitörümüzü takacağız.
Ya takmasak da görüntü gelir de takmasak da görüntü gelir. Önemli değil o kadar. Yine böyle gözümle kontrol edeyim. Gayet stabil. Tamam. Bak burada da işaret vardı. Bak şurada e, şey var, görüyor musun? Bak.
Hı hı.
Burada da aynı şekilde. <clears throat> Bunun yönü de vardır yani.
You say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way.
Tamam. Bir görüntü alalım.
Hemen hızlıca bir görüntü testi yapalım.
Kaldır kaldır. Deliriyorum ya. Vallahi.
Oraya ufak bir tuzak kurmuşum ben. Zoom'umuzdan çıkalım.
Startı veriyorum.
Sadece bir görüntü alıp kapatacağız.
Bakım yapılsın. Montajlar testini atarız yani. Görüntü geldi.
Evet, görüntümüz geldi. Şimdi bakımlarını yapacağız. Ondan sonra asıl full mark testimizi alacağız. Evet. Ufak bir teknik aksaklıktan sonra.
Ananı. Oğlum bak mousepad'im yanıyordu ya.
Evet, şu anda Windows'umuz açılıyor. Şöyle biraz zoom atabilirim aslında. Evet. Bir driverlarını yükleyelim.
Kendi yükler lan.
Ha.
Bütün hepsi var ya zaten. Şu onun arkadaşlar kapatırsın.
Aynen öyle.
Kendi ya. Bu, bu küçük kartların üzerine fazla durmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ne diyor? Tabii testimiz fazla durmaya gerek yok ama özenmemezlik değil tabii.
Yani özenmemezlik değil ama ya bunların aynen.
Yani yirmi beş tane kart bekliyor şu an.
Hani bunların sorunları genelde çıktığı gibi, yani başka sorun çıkmıyor zaten, küçük kart herhangi başka bir sorunu yapmıyor. Ya RAM'den yapıyor ya çipten yapar arkadaşlar.
Besleme kolay kolay bozulmuyor bunlar.
Öyle çok bir watt çekmesi de yok zaten bunun, öyle aşırı bir beslemeye gö çipi gör aynen.
Ne çekecek ya? on iki volt beslemesi yok ki.
Evet, şu anda driver'ımız yükleniyor.
Evet.
Yüklendi mi?
Bekle, daha yeni yükledi ya. Tamam, kendine geldi. Tamam, tamam. G T X bin elli Ti, tamam. Tamam. Yükledim.
Şimdi bir full markımızı yapalım. Şu kabloyu biraz şöyle indirsek ekrana geliyor. Heh.
otuz bir derece. Gördün mü? Böyle birazcık kalsın bir yirmi otuz saniye. Zaten o zaman belli oluyor her şey. Şans tabii zaten bir şey olmaz yani. Tamam, kapatalım.
Tamamdır. G T X bin elli Ti bu kadar.
Hazır.
Sahibine hayırlı olsun.